Değerli arkadaşlar merhabalar. Ee, Yavuz Bağcı ben. Bu eğitimde arkadaşlar e, değişim üzerine biraz konuşmak istiyorum. E, değişim üzerine artı bir de bizi network marketing işimizi yaparken bizi meşgul edecek, e, zamanımızdan çalacak, bizim ömrümüzden yiyecek, e, yine takımımızın da e, zamanını ciddi şekilde e, şey e, e, çalabilecek, odaklanmamızı e, odaklanmamızı gerçekten takım olarak çok ciddi şekilde bozabilecek e, şeylerden bahsetmek istiyorum. Durumlardan ve tabii ki bu durumların üstünden üstesinden nasıl gelebilirsiniz? Onlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. E, Network marketing işinde arkadaşlar ağ pazarlamada başarılı olman, olmak için bir defa değişimi göze almak zorundasınız, değişmek zorundasınız. Mevcut halinizle, mevcut zihin yapınızla e, network marketing işinde başarılı olabilme şansınız yok. E, mutlak suretle bir zihinsel değişim yaşamak e, zorundasınız. E, bu çok çok önemli. Bu konuya e, çok detayına girmeyeceğim ama e, her şey yani bir, bir defa bir kenarda bulunsun bu. Yani değişmek zorundayım. Eğer bir şeyler yolunda gitmiyorsa işinizle ilgili bilin ki sizin e, eski e, eski formatınız, yani bugüne kadar size yüklenmiş olan bir format var, atılmış olan bir format var, yıllar içerisinde atılmış olan bir format var. E, çocukluğunuzda anneniz, babanız tarafından, arkadaşlarınız tarafından, efendim e, okul tarafından, öğretmenleriniz tarafından, her şey tarafından atılmış bir format var. Ve eğer bir şeyler yolunda gitmiyorsa bilin ki şu anda hani bilgisayar programı gibi düşünün. E, nasıl ki bilgisayara bir virüs bulaştıysa siz istediğiniz kadar bir e, bir şey yapmasını isteyin bilgisayardan tuşuna basın, komut verin. E, bilgisayar hani e, şey yapar ya, ortada böyle sürekli dönüp duran bir şey görürsünüz. E, ve bir türlü işlem yapamaz. E, hareket edemez bilgisayar. Neden? Çünkü programa virüs bulaşmıştır ve veya program eski bir programdır. Eski programa sahip bir bilgisayara da yeni bir şey yaptıramazsınız. E, bizim e, zihnimiz de aynı şekilde tıpkı bir bilgisayar gibi çalışır. E, network marketing gibi yeni olan bir şeyin e, böyle hani şıkır şıkır e, çalışmasını tabii ki istiyoruz biz. Ancak eğer çalışmıyorsa bilin ki e, eski bir programa sahibiz. E, o programın güncellenmesi, upgrade edilmesi gerekiyor. Eğer ki ya da ne bileyim virüs bulaştıysa virüslerden arındırılması gerekiyor ya da çok çok üst versiyon bir programın yüklenmesi gerekiyor bilgisayarınıza. Ancak ondan sonra e, işler e, sizler için çalışmaya başlar, yürümeye başlar. Reklam davette sorun yaşıyorsanız bilin ki henüz daha gerekli olan değişimi yaşamamışsınız demektir. Ya da sunumu yapıyorsunuz ya da e, kapanışları yapamıyorsanız eğer ya da takibi yapamıyorsanız eğer, bir şekilde istediğiniz başarıları elde edemiyorsanız eğer, mevcut programın işleyişiyle ilgili bir sorun vardır. Şimdi bunu bir kenara bırakıyorum. Ben özellikle network marketing işinizi inşa ederken e, sizin yaşayabileceğiniz ve veya takımınızdaki insanların yaşayabileceği bazı e, olumsuz duyguları e, size e, şey yapacağım, e, ekrana getireceğim. E, ve tabii ki bu olumsuz duyguların çözümü nedir, panzehiri nedir? E, onlar üzerinde biraz e, sizlere tüyo vermeye çalışacağım. İşinizi inşa ederken arkadaşlar yaşayacağınız olumsuz duygulardan sadece bazılarını görüyorsunuz şu anda ekranlarınızda. E, bunlardan bir tanesi korkulardır. İşinizi inşa ederken e, korkuya kapılıyorsanız eğer e, ki hepimize zaman zaman olmuştur. İşte e, neden korkarız? Birçok şeyden. Reklam yapmaktan, hayır duymaktan korkarız, reddedilmekten korkarız, başarısız olmaktan korkarız, arkadaşlarımızın nezdinde prestijimizi kaybetmekten korkarız, başarılı olmaktan korkarız. Evet, başarılı olma da bir korkudur arkadaşlar. Böyle bir korku türü var, biliyor musunuz? Ne bileyim, e, insanlar e, önünde, topluluk önünde konuşmaktan korkarız. E, korkarız. Yani acaba kaydettiğimiz insanlar belli bir takım sayısına ulaşmışızdır belki. E, içlerinde bazıları e, daha sonra e, çalışmaktan vazgeçerler belki. Ondan sonra bir korkuya kapılabiliriz. Deriz ki Allah'ım acaba benim kaydettiğim bütün insanlar böyle mi olacak? Yani acaba ben e, acaba ben yanlış bir şey mi yapıyorum gibi korkulara kapılırız. E, korkuların sayısını arkadaşlar arttırabilirsiniz. Bir an bir durun ve düşünün. Videoyu durdurun, bir düşünün. Ne tür korkularınız var? E, birazdan bu korkuların çözümünün ne olduğunu e, size e, anlatacağım. E, diğer bir olumsuz duygu türü hayal kırıklıkları. Yine az önce verdiğim örnekte e, belki e, müşterilerin vardır. Müşterilerin e, bazıları ürün kullanmaktan vazgeçer. Hayal kırıklığı oluşturur sende. Ya da iş ortakların vardır. E, istediğin gibi senin istediğin performansta çalışmazlar. Hayal kırıklığı yaratır. Ya da bazı insanlar kesin evet der başlar, bu yolculuğu benimle birlikte yaşar, bu vizyonu hep birlikte inşa ederiz dediğin insanlar sana evet demez. E, bırak evet deme, demeyi, e, çok ciddi tepki dahi koyabilir bu insanlar. Sizin için büyük hayal kırıklığı olabilir. Hayal kırıklıkların sayısını tabii ki arttırabilirsiniz. Bakın hep olumsuz duygulara bazı örnekler bunlar. Endişeler. Endişeler yaşarsın. Acaba e, kariyerimi ilerletebilecek miyim? Acaba arkadaşlarım kariyer yapabilecek mi? Acaba şöyle olacak mı? Acaba böyle olacak mı gibi endişeler. Aklınıza gelen her türlü endişe.
E, ben buraya dedikoduyu da eklemek istedim. Dedikodunun olduğu bir yerde işten, e, işten bahsedilebilme şansı yok arkadaşlar. Dedikodunun olduğu bir yerde başarıdan söz edemeyiz. Başarının olduğu bir yerde de dedikodudan söz edemeyiz. E, geçmişte yaşadığım tecrübelerden bir tanesi dedikodu. E, organizasyonumuzda e, zaman zaman e, bu tuzağa düşen e, insanlar oldu. E, acemi, yeni başlamış olan network marketing e, işimize yeni başlamış olan arkadaşlarımız vardı. E, ancak e, sadece yeni başlayanlar değil, hadi onlar acemi, e, daha tecrübeli olan arkadaşlarımız da vardı. Dedikodu, dedikodu tuzağına düşmüş, bu olumsuz duygu e, batağına düşmüş olan arkadaşlarımız vardı. E, bizi dinleyenler, tecrübemize güvenenler, e, uyarılarımıza kulak asanlar e, bu tuzaktan kurtuldu. E, ancak e, öyle bazıları vardı ki içlerinde e, onları e, onların organizasyonları, evet belli bir zamanda mesela hızlı büyüyen organizasyonlar vardı. Zaman içerisinde çöküş yaşadılar e, ve bize gelip bize sorduklarında bunu nasıl çözebiliriz diye e, benim tespit ettiğim şey şuydu: organizasyonda e, dedikodu var büyük ihtimalle dedim. Doğru dedi. E, dedim dedikoduyu yok etmen lazım bir şekilde. Yani dedikoduyu ortadan kaldırman lazım. Bir ortamda dedikodu varsa orada bir business yoktur. Yani orada bir ciro yoktur. Orada bir ticaret yoktur. E, dedikodunun olduğu bir yerde ticaret olmaz. Ticaretin olduğu bir yerde de dedikodu olmaz. Dolayısıyla dedim dedikoduyu e, önlemen gerekiyor. Fakat gel zaman git zaman şunu fark ettik ki dedikodunun asıl kaynağının bu nasihatte bulunduğum arkadaşım, arkadaşımız veya arkadaşlarımız olduğunu biz fark ettik arkadaşlar. Yani bunlar da e, şey yapıyor. E, yani güçlü, güvenli ve karlı bir network marketing ticaretini inşa ederken yaşayacağınız e, şeyler bunlar ya da yaşayabileceğiniz olaylar bunlar. E, diğer bir tabirle ver, vermeniz gereken sınavlardan bahsediyorum. Yani karşılaşacağınız sınavlar bunlar, engeller. Yani özgür bir hayatı, çok daha özgür bir hayatı inşa etmek o kadar kolay bir şey değil. Ee, evet mümkün ancak o kadar da kolay bir şey değil. Evet basit, doğru ancak o kadar da kolay bir şey değil. Ee, bütün bunları, bütün bunları çok iyi bir şekilde yönetmeniz gerekiyor ve pratik bir şekilde çözüm üretmeniz gerekiyor o sırada. Dedikodu bunlardan bir tanesiydi. Yani biz dedikoduyu bitirsin diye sahaya saldığımız lider adayı arkadaşlarımızın bazılarını fark ettik ki dedikodunun asıl kaynağı onlarmış. Zaten zaman içerisinde e, bu topluluk içerisinde e, artık e, şimdi, e, şeyi onlara e, yani onlara göre bir yer olmadığını zaten anladılar, farkına vardılar ve e, organizasyonu terk ettiler, gittiler. Yani onlar da onlar için de çok hayırlı bir şey oldu bu. E, organizasyonumuz için de çok çok hayırlı bir şey oldu. Bu tür şeylerle karşılaşabilirsiniz. Yani karşılaşacaksınız demiyorum ama bu sınavları vermek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir başka konu yine e, e, ne dedik? Korkular, hayal kırıklıkları, endişeler. Bir başkası şüpheler mesela. İçinizde şüphe e, varsa eğer E, şüphe çok zehirli bir şeydir, e, duygudur. Sizi zehirler. Sizi hareket etmekten alıkoyar. E, ticaretinizi inşa etmekten arkadaşlar e, alıkoyan bir şeydir. E, çok sıkıntılı bir durumdur. Yani şüphe. Eğer içinizde bir şüphe varsa, ne bileyim e, ürüne karşı e, olan bir şüphe olabilir, şirkete karşı bir şüpheniz olabilir, e, sponsorlarınızla alakalı bir şüphe olabilir ve veya kendinizle ilgili, kendinize olan inançla ilgili bir şüpheniz olabilir. Yine çok şeydir, e, bertaraf edilmesi gereken bir duygudur. E, yani çözülmesi gereken, tedavi edilmesi gereken bir olumsuz duygudur. Kızgınlık. E, kızabilirsiniz. İnsan hali, hepimiz kızabiliriz. E, ancak tabii ki bunun kinciliğe dönüşmemesi gerekiyor. Kızgınlık, kin gibi duygu yine olumsuz bir duygudur. Bizleri zehirleyen bir duygudur. E, tehlikeli duygulardır. Yani bunların devam ettirilmemesi çok çok önemlidir. Bunların bir başka şeyle yer değiştirmesi gerekir. E, yine aynı şekilde suçluluk duyguları olabilir geçmişte. E, belki ne bileyim e, bir arkadaşınızı belki yanlış yönlendirdiniz. E, ne bileyim ya da yanlış yönlendirdiğinizi düşünüyorsunuz, bir suçluluk hissediyorsunuz onunla ilgili ya da ne bileyim yani aklınıza e, benim aklıma başka bir şey gelmedi şu anda ama e, yani bunların hepsine bakın arkadaşlar. Bu e, olumsuz duyguların sayısını tabii ki arttırabilirsiniz. E, bakın bu duygulardan arkadaşlar çözümünü söyleyeceğim size. Bu duyguları yaşamamanın ya da hayatınıza girdiyse, şu an yaşıyor olduğunuz bir duygu varsa, bu ekranda gördüğüm, gördüğünüz duygulardan bir veya birkaç tanesini yaşıyorsanız eğer, bunu e, gidip e, gidip e, çok sayıda kitap e, okuyarak bunu halledebileceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Veya gidip videolar izleyip efendime söyleyeyim e, halledebileceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ya da e, eğitimlere para harcayıp efendim e, birçok pahalı eğitime para harcayıp e, bu duyguları tedavi edebileceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. E, ancak kötü haber şu, ya, arkadaşlar yapamayacaksınız çok büyük ihtimalle. Yani kitaplar e, tabii ki yardımcı olacaktır ama e, şeyler, videolar tabii ki, eğitimler tabii ki. Ancak gelin ben size e, işi e, pratik yoldan e, en pratiğini söyleyeyim ben size. Hani e, kitabı okumak ya da kitaplar okumak sizin aylarınıza mal olabilir. Ben size e, bunun tüyosunu vereyim. Bunun tek bir çözümü var arkadaşlar. Onun da ne olduğunu söyleyeyim size: aksiyon, eylem. Bakın, kitaplar okuyabilirsiniz diyorum. Aylarınıza mal olur. Videolar izleyebilirsiniz, aylarınıza, yıllarınıza mal olur. Çözümü eğitimlerde arayabilirsiniz, pahalı eğitimlerde, paralı eğitimlerde vesaire. Bunların hiçbirisine hayır demiyorum. Tabii ki bunları yapın, hepsini yapın. Ancak bu tarz duyguları yaşıyorsanız eğer, sizin sorununuzun tek bir çözümü var. Sizin sorununuz korku değil aslında. Sizin sorununuz hayal kırıklığı yaşıyor olmak değil aslında. Endişe yaşıyor olmak değil aslında. E, bulunduğunuz ortamda dedikodunun olması, ekibinizde dedikodunun olup olmaması ya da şüphe yaşayıp yaşamamanız, e, kızgınlık, kin gibi duyguları ya da suçluluk duyguları yaşayıp yaşamamanız değil arkadaşlar. Sizin sorununuz aksiyon eksikliği, eylem eksikliği.
İşinizi inşa etmeye odaklanın. Derhal işinizin başına geri dönün. Yapmanız gereken şey bellidir. Hepimizin yapması gereken şey bellidir. Başarılı insanları network marketing sektöründe başarısız insanlardan ayıran, bir türlü yapamayan, edemeyen insanlardan ayıran en temel şey aksiyondur. Zaman zaman örneğini veririm ben. Cem Yılmaz'ın da güzel bir sözü vardır. Ben e, onu bir şeyinde, bir görselinde görmüştüm. E, insanlar bizim diyor tesadüfen ya da şansa başarılı olduğumuzu zanneder. Hayır diyor, şans, e, tesadüf bizim işimizde yoktur diyor. Bizi diyor, baş, biz diyor başarıyı, e, başarıyı, başarının tek bir formülü vardı bizim için diyor. E, eşekler gibi çalışmak. Biz diyor eşekler gibi çalışarak başarılı olduk diyor. Bunu e, bunu söylüyor. Görsellerinde görmüştüm ama Cem Yılmaz'ın ağzından çıkan bir şey miydi değil miydi bilmiyorum. Sadece böyle bir görsel görmüştüm. E, kusura bakmayın yani şeyi tabirimi de mazur görün lütfen ama e, evet doğru, bizler de öyle. E, aynı şekilde bizler de eşekler gibi eşekler gibi e, çalışarak, ortaya aksiyon koyarak e, naçizane bazı başarılar elde ettik. Sizler de e, sizlerin de başarı yolculuğunuzda, yani başarıyı elde etmenizin tek formülü var. Aksiyon ve aksiyonu hiçbir zaman kesmemek. Eğer ki belli bir başarıya kadar geldiyseniz, birinci, ikinci, üçüncü, beşinci kariyer neyse ulaştınız ama daha sonra bir baktınız ki şüpheler, dedikodu, endişe gibi şeyler yaşamaya başladınız. Bilin ki aksiyonu kesmişsiniz demektir. Eylem, eylemden düşmüşsünüz demektir. Eğer eylemdeyseniz arkadaşlar, eğer eyleme odaklı bir şekilde ilerliyorsanız, yolculuğunuzu devam ettiriyorsanız korkamazsınız. Korkacak zamanı bulamazsınız. Hayal kırıklığı yaşayamazsınız. Endişeler, dedikodu, şüpheler, bu tür duyguları arkadaşlar yaşayamazsınız. Aksiyon varsa bu tür duygular yoktur. Aksiyon yoksa bu tür duygular vardır. İşinizi inşa etmeye odaklanın. Odağınızı korkulardan alın. İşinize, aksiyona odaklayın. Hayal kırıklıklarından, endişelerden, dedikodudan çekin kendinizi, odağınızı tamamen aksiyona verin. Aksiyondan kastettiğim şey daha fazla insanla konuşmak, daha fazla reklam davet, daha fazla ikiye bir e, vizyon görüşmesi dediğimiz o ikiye bir ön görüşme, efendim daha fazla sayıda video göndermek, daha fazla sayıda insanı takip etmek, müşteri takibi, ürün kullandırdığınız insanların takibi, eylem, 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 eylem. Bilin ki arkadaşlar başarısızlığınızı garanti altına alırsınız. Eğer ki aksiyondan, yani aksiyon gazından ayağınızı çekerseniz eğer. Sizin işinizi inşa edecek olan tek bir şey var. Ve bu duyguları ortadan kaldıracak tek bir şey var. İkinci bir şey yok. Ee, eğer ki benim söylediklerime biraz olsun inanabiliyorsanız, güvenebiliyorsanız söylediklerime, e, doksan yedi iki bin on iki yılı arasında sıfır çekmiş bir Yavuz Bağcı. Orada da tecrübem var. Bu sektörde nasıl başarısız olunacağının kitabını henüz yazmadım. Onu da yazarım inşallah ileride. Ee, nasıl insanlarla konuşulur, onun kitabını yazdık naçizane. Ee, ancak unutmayın, bakın tekrar tekrar vurguluyorum. Bu veya buna benzer duygular varsa, ticaretinizin inşa olabilme şansı sıfır. Olamaz. Ne yapmanız gerekiyor? Acilen aksiyon almanız gerekiyor. Sorgulamayı bırakın. Endişe etmeyi bırakın. Korkmayı bırakın. Hayal kırıklıkları vesaire bırakın. Geçmiş geçmişte kalmıştır. İşinize odaklanın. İşinizin gereği neyse işinizin gereklerine odaklanın. Ekibinizde insanlar varsa, yeni insanlar varsa sizin yeni insanlara karşı sorumluluğunuz var. Bunu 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 yapamazsınız. Bu hıyaneti e, hıyanettir evet. Yani siz ekibinize yeni katılmış insanlar varken, kariyer yapmanın peşinde olan insanlar varken, umutla bu işe başlamış olan insanlar varken siz süklüm püklüm gidip korku batağına saplanıyorsanız, hayal kırıklıkları, endişe, dedikodu, efendim şüphe, kızgınlık gibi, suçluluk duyguları gibi bu tarz şeylere e, o, o alanlarda e, dolanıyorsanız eğer e, o insanlara karşı bir e, şey hıyanet halindesiniz. Kesinlikle bu böyle arkadaşlar. Bunun bunun aksini ben kabul edemem. Hiç kimse bana bunun aksini kabul ettiremez. Dolayısıyla sizi acilen aksiyona davet ediyorum. Eğer ki bu tür bir durum yaşıyorsanız aksiyona davet ediyorum. Ekibinize yeni katılmış olan insanlara karşı sorumluluk almaya ve o insanlara da e, o insanların umutlarının yeşermesine vesile olmaya, yardımcı olmaya davet ediyorum. Umutlarının somut karşılığının bu dünyada yaşamalarını, e, yaşamaları tecrübesini yaşama, yani yaşatmaya davet ediyorum. E, sizi aksiyona davet ediyorum. Derhal işinizin başına davet ediyorum. İşinizi inşa etmeye, odaklanmaya davet ediyorum arkadaşlar. Unutmayın, aksiyon varsa, aksiyon varsa olumsuz hiçbir duygu yoktur. Aksiyonun olduğu her yerde güçlü, güvenli, başarılı bir network marketing ticareti vardır. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz paylaşmaya değer gör-, görürseniz ekiplerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı e, ihmal etmeyin, unutmayın. E, videonun altında faydalı olabilecek bazı linkler paylaştım. O linklere de bir göz gezdirmenizde fayda olabilir diyorum. Hepinize güzel bir e, perşembe günü diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Teşekkür ettim. Sağ olun.